Bir dilim ekmek ve bir parça kızarmış tavuk. Birkaç ince dilimlenmiş turşu ve bir dilim daha ekmek. Ne kadar da davetkar ve güzel, değil mi? Peki böyle bir güzelliğin savaşla nasıl bir alakası olabilir? Olayı bütün detaylarıyla incelemek ve öğrenmek için şimdi gelin tarihte kısa bir yolculuğa çıkalım. Popeyes'i hepimiz biliyoruz zaten. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Louisiana merkezli bir fast food zinciri olarak kuruluyor ve menüsünün genelde kızarmış tavuk ürünleri oluşturuyor. Zamanında K F C'ye, ki kendisi bin dokuz yüz elli iki yılında kurulmuş, rakip olmak için epey fazla uğraşmış ama o dilediği rekabeti bir türlü yakalayamamış. Bugün itibariyle Amerika genelinde iki bin dokuz yüz seksen sekiz şubesi bulunan Popeyes'ın dünya genelinde üç bin yedi yüz beş şubesi bulunuyor. Amerika'da en çok şubeye ev sahipliği yapan eyalet Texas. Chick-fil-A bin dokuz yüz altmış yedi yılında Georgia'da bir fast food zinciri olarak kuruldu. Tavuk odaklı menüsü ve karakteristik Chick-fil-A tavuğu ve sosu ile tanınıyor. Bugün itibariyle Amerika genelinde, ki sadece Amerika'da şubesi bulunuyor, iki bin dokuz yüz elli bir şubesi bulunurken gene en çok şubeye ev sahipliği yapan eyalet Texas. Buna çok şaşırmamak lazım. Sadece bilgi olsun diye söylüyorum. Texas, Amerika'nın Alaska'dan sonra yüz ölçüm bakımından en büyük ikinci eyaleti. Şimdi artık taraflarımızı biliyoruz. Peki bu savaşta ilk fitili ateşleyen ne oldu? Ağustos iki bin on dokuzda Popeyes menüsüne yeni bir tavuk burger eklemek için hazırlanıyordu. Bu burger çıtır tavuk, turşu dilimleri ve özel baharatlı bir sos ile servis edilecekti. Kurulduğu günden beri ilk defa yeni bir ürün ülke genelinde bütün restoranlarda aynı anda servise sunulacaktı. Bu durum Popeyes için çok büyük önem arz ediyordu. Bu yüzden projeye çok büyük bir titizlikle hazırlanmışlardı. Popeyes yeni tavuk burgerini bu tweet ile duyurdu ve işte o ilk fitil ateşlenmiş oldu böylece. Bu tweetten tam bir hafta sonra on dokuz Ağustos iki bin on dokuz tarihinde Popeyes'ın pazarlama direktörü Bruno Cardinali şirketin Miami'deki test mutfağında toplantısını bitirirken telefonuna gelen bir WhatsApp mesajı şirket genelinde bomba etkisi yarattı. Chick-fil-A karşı atağa geçmiş, tavuk burgerin orijinal halinin kendilerine ait olduğunu iddia eden bir tweet atmıştı.
Bu durum karşısında şirketin üst düzey yöneticilerinin vermesi gereken bir karar vardı. Olaya dahil olmalı mıydılar yoksa olmamalı mıydılar? Acil toplandık. Odaya girdiğimizde daha oturmadan kararımızı vermiştik. Bilmiyorum, herhalde on beş saniye falan sürdü karar vermemiz. Elbette dahil olacaktık diye anlatıyor Food Americana kitabında. Hemen ardından Popeyes Chick-fil-A'nin tweetine yanıt verdi ve iki bin on dokuz Tavuk Burger Savaşı resmi olarak başlamış oldu. Bu savaş sosyal medyada hızla yayıldı. İnsanlar deneyimlerini paylaştı, hangi burgerin daha iyi olduğunu tartıştı ve espriler yaptı. Popeyes ve Chick-fil-A Twitter gibi platformlarda rekabetçi tweetler paylaşarak bu tartışmalardan yararlandı. Tavuk burgerine olan yoğun talep Popeyes şubelerinde stok sorunlarına yol açtı. Birçok şube burgerları tükenince geçici olarak satışı durdurmak zorunda kaldı. Hatta inanır mısınız, olay öyle bir yerlere vardı ki internet üzerinden üç beş bin dolarlara ikinci el tavuk burger satanlar oldu. Bu durum burger popülerliğini ve talebini daha da arttırdı. İnsanlar burgeri denemek için uzun kuyruklar oluşturdu. Diğer fast food zincirleri de rekabete dahil oldu. McDonald's, Wendy's, K F C, Shake Shack gibi zincirler de kendi tavuk burgerlerini tanıtarak pazardaki paylarını arttırmaya çalıştı. Bu yeni oyuncuların katılmasıyla rekabet daha da kızıştı. Yapılan bir araştırmaya göre iki bin yirmi yılında otuzdan fazla fast food zinciri menülerine yeni tavuk burgerler ekledi. Burger King bu savaşa pek dahil olamadı açıkçası. Çünkü kendisi evet yeni bir ürün ekledi menüsüne ama hali hazırda var olan Chicken Royale, yani o bizim bildiğimiz Burger King'teki tavuklu sandviç çok sevildiği için diğer yeni ürün çok fazla talep görmedi ve aslında var olan tavuk burgerin fiyatlarını biraz olsa da düşürdü. Tavuk burger savaşı medyada büyük yankı uyandırdı. Televizyon, gazete ve internet haberleri bu rekabeti ve tüketici tepkilerini yakından takip etti. Bunun sonucunda fast food zincirleri tavuk burgerlerine olan talebi iyice arttırdı ve piyasadaki rekabeti de kızıştırmış oldu. Tüketiciler kendi tercihlerine göre hangi burgerin daha iyi olduğuna karar verirken fast food zincirlerinin pazarlama ve sosyal medya stratejileri bu kararda etkili oldu. Tavuk burger savaşı fast food endüstrisinin nasıl hızla değişebileceğini, tüketici taleplerinin nasıl yönlendirilebileceğini ve rekabetin nasıl genişleyebileceğini gösteren önemli bir örnektir. Bu olay rekabetin dinamiklerini ve pazarlama stratejisinin gücünü anlayabilmemiz için karşımıza çıkan çok önemli bir örnekti aslında. Peki ben bunları neden anlattım? Niçin anlattım?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım?
Çünkü ortada bir tartışma var ve bu tartışmaya biz de dahil olalım istedim. Birbirinden farklı beş tane tavuk burger almaya gidiyorum. Buraya geliyorum, tadına bakıyoruz ve son kararı biz veriyoruz. Evet, birincisi tamam. İki numara da tamam.
üç numarada tamam. dört numarada tamam. Evet, beş numarada tamam. Hadi artık geri dönelim. Evet, geri geldik. Kusura bakmayın, oturdum, yoruldum onca restorana gidip gelmekten. Hepsinin tadına sırayla bakmaya başlayabiliriz. Öncelikle Popeyes'tan başlayalım bence. Ne diyorsun sayın rejim?
Kesinlikle katılıyorum.
Evet. Ee, Popeyes bana fiş vermedi. Vergi kaçırıyor galiba.
Olabilir.
Sen de bir şeyi tutturdun mu bırakmıyorsun. Olabilir, olabilir. Anladık, olabilir.
Ee, fiyatı beş doksan dokuz. Diğerlerinin fişleri yanımda. Bilginiz olsun. Tek tek gidelim. Bu arada bilginiz olsun. Bu aldığımız beş tane tavuk burgerinde acılı opsiyonu da var. Biz hepsini klasik aldık. Acısız aldık ki hani içine ekstradan bir sos, bir acı sos, bir baharat girmesin. İçinde tavuğu var. Tereyağlı bir ekmeği var. Brioche kullanıyorlar. Turşusu var. Ağzım sulandı. Ve tavuğu var tabii ki de. Bu güzel ya. Yani daha birinci tavuk burgerimiz ama bence gayet başarılı. Tavuğu oldukça yumuşak. iki numara Chick-fil-A. Evet, Chick-fil-A'nin fiyatı beş altmış dokuz. otuz sent daha ucuz Popeyes'tan. Bunun içinde de tavuk, e, turşu var. Ekmeklerinde herhangi bir sos, tereyağı yok. Brioche kullanıyorlar gene. Isırıyorum. Ekmekleri daha lezzetli. Tavukları daha lezzetli değil kesinlikle. Tavukları bir tık daha az pişmiş Popeyes'e göre. O yüzden hafif bir sertlik var. Ee, ama başarılı, kötü değil. Devam ediyoruz. Evet, bir sonraki adayımız McCrispy. O da McDonald's'tan. Bunun fiyatı bakalım. Ee, dört seksen dokuz. Oldukça ucuz. Tavuğu var, turşusu var gene. Yok, başka hiçbir şey yok. Tavuk biraz kuru görünüyor bana.
Şaşırttı mı?
Hı?
Şaşırttı mı?
Şaşırttı. Kötülüğüyle,
Ha öyle.
başarısızlığıyla şaşırttı.
McDonald's üzdü.
Şu ana kadar en başarısızı McDonald's gibi görünüyor. Kentucky Fried Chicken'a geçiyoruz. Bunun fiyatı da dört doksan dokuz.
İçinde gene tavuğu var. Mayonez var bunda. Ve turşu var. Ekstra bir mayonez dokunuşu yapılmış. Bence başarılı. Şöyle turşulu bir yerinden ısırmak istiyorum. Çünkü içine sadece iki tane turşu koyuyorlar. Güzelmiş bu. Bu bayağı güzel. Güzel. Sarımsaklı mayonez kullanmışlar. Hafif bir sarımsak kokusu geliyor. Güzel, kötü değil. Ve son Wendy's'e geçiyoruz. Wendy's'in fiyatı da beş yetmiş dokuzmuş. Fiyatları üç aşağı beş yukarı hep aynı. Evet, burada Wendy's bir farklılık yapmış. Bir parça marul ve bir parça ince bir domates koymuş. Onun dışında turşu var, mayonez var. Evet, beşinci burgerimizi de tattık. Puanlamaya geçiyorum. Popeyes'la başlamıştık. Ben Popeyes'ın tavuğunu çok beğendim. Ekmeği çok başarılı değil ama içindeki tereyağı dokunuşu bence fark yaratmış. on üzerinden sekizi hak ediyor. Chick-fil-A'yi açıkçası eh şöyle böyle beğendim. Tavuğu çok iyi değil. Ekmeği bayağı iyiydi. Tereyağı tadı geliyor. Turşu ve içinde başka hiçbir şey yok turşunun dışında. Bir yedi nokta beşi hak eder. yedi nokta beş bence idealdir Chick-fil-A için. McDonald's sıradaki tavuk burger, burgeriydi. E, açıkçası beni hayal kırıklığına uğratan bir tavuk burger oldu. Tavuğu kuru, ekmeği lezzetsiz, içinde herhangi bir sos dokunuşu yok. Sadece bir turşu var. Kurumuş. Yani hani üç. Gerçekten başarısız. Geçiyoruz Kentucky Fried Chicken'a. Açıkçası ben K F C'nin burgerını bayağı beğendim. Tavuğu da güzel, ekmeği de güzel. Ee, içinde bir de sarımsaklı mayonez dokunuşu var. Hani bir şekilde oldu da tavuğunuzu kuruttunuz. Mayonezle desteklemişler. Gayet güzel, sulu, lezzetli bir tavuk burger yiyorsunuz. Buna puanım sekiz nokta beş olacak benim. Bu durumda Popeyes'ı geçiyor. Ve en son Wendy's'e geçiyoruz. Wendy's enteresan bir şey yapmış. İşte marul ve domates dokunuşu yapmış. Galiba birazcık böyle freshlik ve sululuk katmak istemiş. Onun dışında herhangi bir takviyesi yok turşu dışında. Tavuğu çok hoşuma gitmedi. Ekmeği çok aman aman değil. Zaten marul ve domates tercih ettiğim bir şey değil tavuk burgerinde. O yüzden çok ortalama bir tavuk burger diyebiliriz. on üzerinden altı alabilir. Bu durumda sekiz nokta beş ile benim favorim K F C oldu. Ama Popeyes'la çekişir açıkçası. Bir de şöyle bir detay vereyim. İlk Popeyes'i aldık. K F C'yi dördüncü sırada aldık. Hani birazcık kurumuş, birazcık soğumuş olabilir. Onun da etkisi olabilir.
Bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Bugün iki bin on dokuz yılında Amerika'da yaşanmış olan tavuk burger savaşlarını işledik. Benim bir şekilde karşıma çıktı ve bayağı ilgimi çekti. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Değişik bir video oldu, yemek yapmadık. İlerleyen zamanlarda diğer videolarda yemek yapmaya devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Ama bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında mutlaka ama mutlaka bize belirtin. Kanalımıza destek olmak istiyorsanız abone olmayı ve videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.